Hayat hiç kimsenin yazmasını istemez. Hayat herkesin yataktan sabahları kalktığı, kravat ve takım elbise giydiği, dokuzda başlayıp beşte biten bir işe gittiği, akşam televizyon karşısında karpuz çekirdeklerini ayıkladığı ve böyle mutlu olduğuna inandığı bir yaşam sürmesini ister. Hakikaten de böyle. Hatta biraz okuyan, biraz sorgulayan insanlara böyle deli gözüyle bakarlar. Neden sigortalı bir işe girip evlenip çocuk sahibi olmuyorsun derler. Tüm yaşamı bu kadar küçük bir kalıba sığdırırlar. Ve sana hakikaten de deli gözüyle bakarlar. Ve yazarımız demiş ki, aslında her okur okuduğu esnada kendi kendinin okurudur. Yazarın eseri okura sunduğu bir görme aygıtına benzer. Okurun o kitap olmasa kendinde bile fark edemeyeceği şeyleri görmesini sağlar. Evet, <laughs> evet, evet. Yani kitaplar hakikaten bizim görme boyutumuzu değiştirdiğini düşünüyorum. Görüyoruz, bakıyoruz ama göremiyoruz. Kitap okudukça ya da işte hayatı biraz düşünmeye başladıkça görmeye başlıyoruz. Ve bu da kronikleşmiş bir mutsuzluğu getiriyor yanında. Ben de bunu düşünmeye başladım artık. Yani o kadar güzel cümleler, o kadar dolu bir kitap ki ben şimdi hangi birini okuyayım? Öyle güzel notlar aldım ki. Mesela acı kelimesini öğrendiğimizde acının anlamını biliriz elbet. Ama yeni acılar yaşadıkça bildiğimiz bu anlamda derinleşir. Acı kelimesini tekrar ve tekrar keşfederiz. Zaten kitabımızın ismi Yazma Cesareti, Acının Yaratıcılığa Dönüşü parantezi içinde. Yani alt metni içinde diyeyim daha doğru olur. Yazarımız Rollo May'in yaratma cesaretine ithafen yazmış olduğu bir kitap Yazma Cesareti. Hakikaten yazmak bir cesaret işidir. Hele ki benim gibi günlüğü okumuş bir insan olarak. <laughs> Yazmak hakikaten deli cesaret işidir. Çünkü içimizden gelenleri özgür bir şekilde aktarabiliyor olmak bambaşka bir duygu. Çok rahatlatıyor insanı, inanılmaz rahatlatıyor ki dediğim gibi riskleri olmasına rağmen. Biri terbiyesiz biri alıp o e, yazdıklarınızı izinsiz bir şekilde okuma riskine rağmen yine de çok güzel. Yine de muhteşem bir duygu. Ve hiç kimsenin yazma cesaretinizi içinizden almasına izin vermeyin. Kitap da muhteşem. Nihan Kaya'yı zaten bütün kitaplarını okudukça yani yeniden bir hayranlık, yeniden bir coşkuyla karşılıyorum. Kadının bütün yaz- kitaplarının güzel olduğunu düşünüyorum. Ben şu an dört kitabını okudum. İyi Aile Yoktur, İyi Toplum Yoktur ve Bütün Çocuklar İyidir kitaplarını okumuştum. Şimdi de Yazma Cesaretini okudum. Akabinde Seni Feda Etmeyeceğim kitabını aldım. Onu okumayı planlıyorum. Yazar muhteşem bir kadın. Gerçekten muhteşem bir yazar. Onu iyi ki tanıdım, iyi ki keşfettim. Size de sevgiyle tavsiye ediyorum.